Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizleri Bangkok'ta bir okçuluk kulübüne götüreceğim arkadaşlar. Bir Fatih'in torunu olarak umarım pişman olmadan, rezil olmadan oradan göğsümüz kabara kabara ayrılırız. Bu videomu izledikten sonra eğer beğenirseniz arkadaşlar, beğenmezseniz bir şey diyemiyorum ama beğenirseniz abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi beni takip edin. Arkadaşlar Bangkok'ta bir ok kulübüne geldik. Bizlere bu ekipmanları verdiler. Yay kolumuzu kesmesin diye. Bir de böyle bir ekipman verdiler. Yine yay elimizi acıtmasın diye. Bu gördüğünüz benim yayım. Benim boyum kadar var yani. Bunlar da okları arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşımız yay getirmemiş, resmen gemi maketi getirmiş. Bakar mısınız? Tabii bizim dedelerimiz kadar olamasa da yani adam atıyor arkadaş. Vuruyor yani. Süper ya adam. Manyak. Bu anam için. Anam. Bu babam için. Lan babam için olanı tam ortasından vurdum lan. Vallahi çok iyi vurdum. Zaten. Bunu da verenlere de dayım için. Olmadı arkadaşlar, bu da olmadı. Ba- babam için olanı tam ortasından vurdum ama. Olabilir, olabilir. Üste gidiyor ya bu.
Aşağı
Allah Allah.
Arkadaşlar bu sonuncusu babam için olandı. Babama buradan selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar şimdi attığımız oklara bakıyoruz. Yani evet, gayet başarılı olmuşum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ok nasıl atılır görüyorsunuz yani. Kendi okumu da adama toplatıyorum yani. Gerisini siz düşünün. Arkadaşlar şaka bir yana, benim hedef tahtam bu. Çok üzgünüm bunun için. Çok üzgünüm. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hedef ortada. Gayet iyi bir çalışma kendi adıma. Ama bir Fatih'in torunu olarak hiç de güzel bir manzara değil. Yani yorumu size bırakıyorum arkadaşlar.